Evet arkadaşlar, Dedikodu TV'ye hoş geldiniz. İlk bölümümüz, heyecanlıyız. Ben Kanada'dan, Toronto'dan Atakan
Ben New York'tan Lady.
ve sizlere muhteşem bir konumuzla bir sohbet tadında söyleşi yapacağız. Ya heyecan var. Ben uzun zamandır da zaten ekranların karşısına da çıkmıyorum. Ne yapacağımı, ne edeceğimi şaşırdım. Yeni bir ortamdayım. Yeni bir stüdyo oluşturdum. Bu içeriye biz nereden geldik abi?
Ayak yapma oraya. 2 tane masa aldın sadece.
<laughs>
<laughs>
Hayır abi, heyecan var ya.
Yani orada yeni bir stüdyodayım.
Heyecan var, heyecan var. Şöyle bir heyecan var. Ya bir şeylerin böyle başarmayı istiyorsun ya. O istek, o arzu, o şey, heyecan bir anda böyle bir anda gelsin istiyorsun.
Evet.
Semih'le de ilk bölümlerimizde acayip ya şimdi bak Lady, düşünsene seni
Ama çok güzel bir ikiliydiniz. Seni yarı yolda bırakmış olması da bir kenara bırakıyorum tabii ki ama güzel bir ikiliydiniz.
3
Ben çok keyifle izliyordum.
ya ama bak şöyle düşün. Şu an bu bölümü 3000 kişi izleyeceğini düşün abi. 3000 kişi seni böyle evinde işte çayını çorbasını almış, izliyor.
<laughs> Yani bir şey söyleyeceğim. <laughs> Hayal kuruyoruz.
Abi bence çok güzel.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ha, aynen.
Hayal kuruyorsun ve sadece 3000 kişilik mi hayal kuruyorsun Ata yani?
Hayır, ilk etapta
Allah seni kahretmesin.
3000 kişi benim için çok büyük bir rakam.
Hayallerimizden tasarruf etmeyelim bari. Hani ne bileyim 30.000 olsun en azından.
<laughs> Yok yok hayır ama bir dakika şöyle düşün bak. Biz böyle düşünüyorduk. 3000 kişi düşünüyorduk. Hani bizi izlese 3000'den sonra çoğalırız diye düşünüyorduk. Abi <laughs> ilk 8 bölüm toplam izlenme sayısı 200. 200'ü <laughs> geçemedik, sonra Semih abi bıraktı gitti zaten.
Olsun. Ufak ufak, ufak ufak başla. Ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Geleceğiz.
Bunu mu demeye çalışıyorsun?
Bileydi farkı mı?
Büyüdükten sonra gelir mi? Büyük bir kitleye eriştikten sonra Semih tekrar kapımızı çalar mı? Ben tekrar dahil olmak istiyorum der mi?
Ya gelir, gelir de biz alır mıyız orasını bilemiyorum.
Peki biz alır mıyız?
Yani orasını.
Aynen. Biz alır mıyız ya? Onu geçeceksin bakalım.
<laughs>
<laughs> Tabii canım. <laughs>
Burada iki tane daha arkadaşımız var. Onlar gelemedi.
Evet.
İlk bölüme yetişemediler. İkinci bölüme inşallah gelecekler. Onlarla da çok güzel bir sohbetlerimiz olacak. Birincisi Gökhan. Kendisi Samsun'dan ve Zehra'mız var.
Ve Zehra.
Zehra'mız da oyuncu aslında. Türkiye'de birçok dizide belki görmüşsünüzdür. Yardımcı rollerde oynayan, tiyatroda bulunan bir arkadaşımız. Kendisi gelince kendisini daha iyi anlatır.
Başarılı bir arkadaşımız. Evet.
Aslında ekip olarak çok güzel bir ekip kurduk arkadaşlar. En temel amacımız kendi aramızda sohbet ettiğimiz arkadaşlarımızla, telefonlarda, işte görüntülü aramalarda, konuşmalarda yaptığımız muhabbeti biz aslında buraya taşımak istiyorduk. Herkes görsün abi. Yani sadece Amerika'da, Kanada'da bir arkadaşlık olmuyor.
Biz ne kadar eğleniyoruz, çok güzel bir arkadaş ortamımız var falan diye bırak.
Değil mi?
Yani amaç bu değil.
Değil de değil, hayır amaç o değil.
<laughs> Amaç bu değil ama.
Ama şu yani çok, çok, çok güzel bir şey değil mi? Mesela biri Samsun'dan, biri İstanbul'dan, biri New York'tan, biri Toronto'dan hep beraber bir ortamda buluşup çok güzel bir şey.
Aslında amaç bu. Ben de buna değinmek istedim.
Çok güzel bir şey yani.
Evet, ben de tam olarak buna değinmek istedim. Yani amaç dünyanın her bir tarafında farklı insanlarız. Ben New York, Ata Toronto, Zehra İstanbul, Gökhan Samsun. Hayatımızı nasıl yaşıyoruz ve bu telaşın içerisinde ve karmaşanın içerisinde birbirimize neler katabiliyoruz? Aslında biz bunu ekrana taşımak istedik ve seyircilerimize bunu göstermek istedik. Bunu yaparken tabii ki eğlence, goy goy, bolca kahkaha.
Evet.
Amaç zaten bu, güzel vakit geçirmek ve bizi dinleyen ve izleyen insanlara da aynı şekilde o hissiyatı geçirebilmek.
Evet.
Amacımız aslında bu.
Kesinlikle katılıyorum. O şeyi göstermek, o muhabbete sizlerin de dahil olmanızı hayal etmek bile çok keyifli, çok heyecanlandırıcı. Umarız bunlar gerçekleşir. Bugünkü konumuzu o zaman hadi bir giriş yapalım. Evet Lady, bugün nelerden konuşacağız? Ne konuşacağız? Konumuz ne bugün bakalım?
Yani aslında konu hakkında bayağı bir düşündük Ata. Gökhan'la Zehra yetişemediği için aslında dedik zaman kavramı. Yani arkadaşlarımız yetişemedi. Tabii ki kendi istekleri doğrultusunda değil, bazı teknik aksiliklerle karşı karşıya kaldıklarından dolayı bu yayına katılamıyorlar. Fakat zaman tabii bir de ciddi bir saat farkı var.
Bir de zaman farkı var aramızda yani. Saat farkı da var.
8 saat, 8 saat yani.
8 saat fark var aramızda.
Biz bu yayını yaparken şu an onların pireler <laughs> halay çekiyor falan yani.
Üçü. <laughs>
<laughs> Yani o yüzden konumuz dedik ki zaman kavramın nasıldır diye başlayalım. Zaman, konumuz zaman.
Evet.
Mesela ben şunu sormak istiyorum. Sen dakik misindir Ata?
Ya ben dakik miyimdir? Dakik bir insan değilim aslında. Ama bir yere gideceksem kesinlikle ve kesinlikle o saatte, o dakikada orada olunmasını istiyorum. Ya da bir patron olarak birine görev verdiysem onun anında bitmesini istiyorum.
Hı hı.
Ama bir işçi sıfatına girdiğim zaman da patronum benden istediğinde kesinlikle bir ekstra zaman olması <laughs> gerekiyor. Çünkü hiçbir şey yetiştiremiyorum. <laughs> Öyle bir insanım yani. <laughs> Karmaşık bir insanım.
Yani şunu diyebilir miyiz? Yani aslında dakik bir insansın, buna özen gösteriyorsun ama sevdiğin insanlara karşı biraz nazın falan geçiyor mu? Yani bunu anlayabilir miyim bu söylediklerinden?
Biraz. Ya Nazım'ın geçmesini istiyorum gerçekten. Çünkü mesela arkadaşlarım bazen gelir böyle beni evden almaya çalışır. Aşağıda yarım saat bekledikleri de oluyor. Yani onu oluyor.
Oo.
Oluyor. Ben yapıyorum mecbur.
Oo. <chuckles> Ama bu bir çeşit saygısızlık değil midir sence?
Şey yani o bilmiyorum ya.
Bilhassa yani sevdiğin insanları bu denli bekletmek. Ya şöyle söylemek istiyorum. Hani şimdi tabii ki herkesin hayatında çok <chuckles> Kesinlikle estağfurullah.
Bu program beni gömmeye oynuyoruz. Evet. <laughs> Evet. <laughs> İlk bölümden ben gömülüyorum abi.
<laughs> Ya yok hayır kesinlikle yani ben bunu birçok kişi insan söylüyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Seyirciyi böyle alacaksan kucağına tamam, sıkıntı yok. Devam et, devam et.
<chuckles> Gerek var mı sence?
Devam et. <laughs> Ya.
Lütfen yorumlarda bekliyorum. Gerek var. <laughs> İlk günden falan. Yani herkesin adına konuşuyorum diye düşünüyorum. Yani birçok insanın adına diye konuşuyorum. Çünkü dakik olmak birçok insanın zorlandığı bir durum diye düşünüyorum. Çünkü hayat çok telaşlı geçiyor. Yani hepimizin bin tane derdi var. Bin tane yapması gereken işi var. O yüzden hani böyle zamanı çabuk unutabiliyoruz veyahut da zamanla alakalı yanlış hesaplamalar yapabiliyoruz. O yüzden birçok insan sanırım geç kalabiliyor veyahut da o zamana uymakta sıkıntı çekebiliyor.
Evet.
O kadar konuştum ki ne söyleyeceğimi unuttum yani. Böyle bir şey olabilir mi?
Yok, sıkıntı yok.
Yayındayız.
Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Ben sana şöyle bir pas atayım. Mesela orada da benim yani görevim. <laughs> Bir moderatör olarak hemen bir duruma el atıyorum falan.
Yardım et. Sen bir moderatörlüğünü yap.
<laughs> Ya şimdi şöyle zaman dakiklik kavramında aslında benim burada ele almak istediğim şey bahanelerimiz neler oluyor? Ben onları da merak ediyorum aslında, biliyor musun? Mesela böyle yarım saat seni bekletiyorsun arkadaşına aşağıda. Ne bahane uyduruyorsun abi mesela orada? Ya işte çocuk mu ağladı? Hani çocuğun altını mı değiştiriyorsun? Ne yapıyorsun abi orada? 3 gün üst üste okula geç gittiğin günleri hatırlasana. Hocaya neler diyordun mesela? Ne tür yalanlar anlatıyordun?
Yani, benim öyle 3 gün üst üste okula geç gittiğim olmamıştır diye düşünüyorum. O konuda, çünkü aile evinde yaşıyordum o zamanlar. Yani, ben dikkat etmesem, dikkat eden annem babam vardı. Ama tabii ki asıl demin söyleyeceğimi de şu an hatırladım. Sevdiğimiz insanları <chuckles> bekletmek. Editör sen burada işini yapıyorsun.
Evet. <laughs> Evet, devam et.
<laughs> Yani, sevdiğimiz insanları, bekletmek açısından sevdiğimiz insanlar bize vaktini ayırıyor.
<laughs> Evet.
Yani, bizim için hususi zaman ayırıyor. Kıymetli vaktinden bizim için ayırıyor. O yüzden onları bekletmek veyahut da onlara karşı, yani, nazımızın geçmesi veyahut da zaman kavramımızın yerinde olmaması onlara bir tür saygısızlık değil mi? Aslında sana bunu sormak istiyordum.
Ya bence kesinlikle saygısızlık. Yani ben yaptığım şeyi tasvip etmiyorum. Kesinlikle tasvip etmiyorum. Yani insanın bence her zaman dakik olması gerekiyor.
Dürüst arkadaşım benim.
Bir şeye verilen sözü yerine kesinlikle getirmesi gerekiyor. O zaman da mesela borç aldığın zaman mesela benim en uyuz olduğum noktadır. Zamanında ödenmediği zaman, dakiklikten çıktığı zaman benim kafa atıyor. Ben sevmediğim konular. Anlatabiliyor muyum? Hani zaman kavramında birisiyle buluşacaksın.
Hı hı.
Birisiyle yeni bir insanla tanıştın. İşte Tinder'dan olur, normal bir yerden olur. Ama ilk defa buluşacaksınız. Ne kadar bir konuşma üzerinden sonra ilk buluşma gerçekleşmeli? Oradaki zaman kavramı nedir mesela? Bir kadın açısından.
Yani, bu sanırım durumdan duruma değişir. Yani, ilk yaklaşım, ilk yazışmalar, yani, bu biraz enerji meselesi. Yani, bazı insanla enerjin hemen tutar. Bir an önce görüşmek için sabırsızlanırsın. Bir başkasıyla günlerdir hatta belki haftalardır, yani, konuşuyorsundur. Artık mesajdan telefona geçmişsindir ama hâlâ o, ne bileyim, hani, bir de hayat kargaşası derken, gerçekleşmemiştir. Hani, bu enerjiye bakan bir durum. O yüzden o konuyla alakalı çok bir şey diyemeyeceğim. Hani, somut bir cevap veremeyeceğim kendi açımdan. Sen mesela ilk buluşmada dakik misindir? Yani, bir kızla buluşacaksın ve çok heyecanlısın. Geç kalma gibi bir lüksün olabilir mi?
Ya geç kalma gibi bir lüksün bence bir erkek tarafından olmamalı. Özellikle mesela atıyorum bir restoranda buluşacaksak.
Hı hı.
Bir restoranda buluşacaksak ben o restorana erkenden giderim abi. Erkenden giderim, oraya otururum, çayımı bir içerim, bir etrafı bir süzerim abi. Kız isterse bak yarım saat sonra gelsin, bir saat sonra gelsin, önemli değil.
Bu seni sinirlendirmez mi?
Ya bir saati biraz abartmış olabilirim, sinirlendirir. Çünkü artık gelmiyorum diye düşünürüm. Ama ilk yarım saatte De gelsin istemem. Çünkü dediğim gibi önce bir garsonu ayarlarım orada abi. Tamam mı? Oturttururum masaya. İşte masayı bir ayarlarım. Nereye oturacağımı ben seçerim, ben şey yaparım. Yani o konuya hakim olmam gerekiyor. O mekana hakim olmam gerekiyor. Bu yüzden zamanın öncesinde giderim oraya.
Bu sana kendini bir çeşit özgüvenli falan mı hissettiriyor?
Kesinlikle özgüvenli hissettiriyor. Yani benim orayı böyle bir horozlanmam lazım orada, anladın mı? Yani orası benim kümesim abi. Anladın mı? Onu hissetmem lazım.
Peki tam tersi kadın aynı şekilde senin yapında hani ben bir gideyim ben erkenden hani duruma hakim olayım düşüncesiyle senden önce oraya gitmiş olsa nasıl bir tepki verirsin?
Şimdi bir kebapçıya gittiyse sıkıntı yok. Ama benim bilmediğim bir restoranda buluşulacaksa, hiç bilmediğim yerde buluşulacaksa, şimdi fiyat listesini bilmiyorum.
Evet.
Oradaki menüde ne var bilmiyorum. Ne yiyeceğimi bilmiyorum. Tamam mı? Şimdi atıyorum çok lüks bir yere gitti. Mesela zaten bir restoran arkadaşlar gidiyorsanız ilk bakacağınız şey böyle girer girmez tavandaki ışıklara bakın. Bir restoranın ışığı gerçekten böyle lambaları vesaire böyle pahalıysa menü de pahalı abi. O direkt menüye yansıyor abi. Şimdi sen öyle bir kesinlikle bak bunu gittiğinizde bakın abi.
Allah Allah.
Pahalı restoranların her zaman lambaları vesaire çok böyle sofistike böyle enteresan şeylerdir. Menüde bir o kadar sofistike, bir o kadar pahalı. Şimdi ben öyle gittiğim bir yerde kesinlikle kesinlikle çok rahatsız olurum. Ben şimdi ya orada order'ı verirken, siparişi verirken ismini söyleyemeyeceğim bir şeyse ben bir takıntılıyım galiba ya.
Yani kadının senden önce gitmesi senin için tabu yani.
Gerçekten.
Kesinlikle kabul edilir bir durum değil. Doğru mudur?
Kesinlikle kabul edilebilir. Ya benim için değil abi. Bence benim gibi düşünen birçok kişi vardır. Onlar da yani yoruma yazsınlar. Kesinlikle ve kesinlikle bir erkeğin bir kadından daha önce o mekana gitmesi lazım.
Ne yaparsın peki? Hani gittin baktın hatun içeride oturuyor. Ne yaparsın?
Ya mekan pahalıysa çıkar giderim abi. Hiç o kadını şey yapmam <laughs> yani. O mekan pahalı bir mekansa hiç oturmam. Çünkü seçmemiş.
Ya nasıl yani? Bırakıp öyle arkana dönüp hiç yani mesajla bir bahane uydurup tatlım ben araba kazası geçirdim vesaire gelemiyorum deyip de oradan topuklar mısın yani?
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Mesaj dahi atmam. Niye biliyor musun?
Yok artık.
Şöyle bak şimdi ilk buluşacağız. Daha önce birbirimizi hiç görmemişiz. Abi şimdi gitmiş seçmiş kokoş bir mekan. Gitmiş giymiş üstüne çat çut böyle makyaj falan on numara. Biz gelmişiz böyle sakal makal çat çut hiçbir şey de yapmamışız. Hani tamam birazcık ederim çeki düzen veririm ama girdiğim mekanda üstümle mekan uyuşmuyorsa zaten sittin sene girmem o mekana. Kendimi o durumda o rezil edemem yani. Beni öyle
Ama önceden de büyük bir yani lafını balla kesiyorum. Önceden de büyük bir ihtimalle bir araştırırsın hani gideceğim mekan nasıl bir mekan, nereye gidiyorum? Kız eğer mekanı seçmişse şayet nasıl bir yer, ona göre giyineyim, ona göre hani kafamda bir bütçe belirleyeyim vesaire vesaire gibi insan yani en azından ben öyle yapıyorum. Gideceğim bir yere bilmediğim bir yerse şayet bir girip bakıyorum hani nasıl bir mekanmış, nasıl bir şey giyeyim hani bunu sen yapmaz mısın?
abi biz hayatı karambole yaşadığımız için <laughs> Hayat. Abi ben şimdi mesela bak sen diyelim atıyorum kızla saat 7'de buluşacağız, tamam mı? Ben büyük ihtimalle saat 5'e kadar zaten işteyim, çalışıyorumdur yani.
Tamam.
Hani anladın mı?
Anladım.
Hani hadi hafta sonuna denk gelsin abi. Pazara denk gelsin.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Ya dürüst ol Allah aşkına ya.
<laughs>
Topuklarım dedin ya. Şöyle içeri bir baktın. Böyle bebek gibi kız. Topuklar mısın gerçekten?
Bebek gibi kız topuklarım abi. Niye topuklarım? Çünkü bebek gibi kız zaten benden üstündür. Büyük ihtimalle ben orada bir pot kıracağım ve zaten o beni istemeyecek.
Allah Allah. Allah Allah.
Şimdi bak ama bak sana şöyle söyleyeyim Lady.
Garanticisin sen bak, bu yanını ben bilmiyordum.
Ben kesin garanticiyim. Ben kesin garanticiyim. Şimdi bak Lady şöyle bir şey söyleyeyim.
Oo.
Şimdi seninle buluştuğumuzu düşünelim. O kız, o kadının sen olduğunu düşün. Şimdi
Ya beni götürecek, en fazla götüreceğin yer kokoreççi zaten. Nereye götüreceksin beni yani?
hayır hayır, sen işte götürdün ya şimdi şu makyajınla. Aldın götürdün bizi pahalı bir restorana. Fransız restoranı.
Evet.
Okumayı da bilmiyorum.
Evet.
Abi şimdi benim orada o aptallığımı, o cahilliğimi göreceğime beni hiç görme.
Bu arada
Hiç tanışmayalım. Yüz yüze hiç gelmeyelim. Aklında bana dair bir anın olmasın isterim. Anlatabiliyor muyum?
ama neden mesela böyle bu kadar ön yargılısın? Çok da güzel bir an, bir gün, ne bileyim bir date olabilir.
Ama işte mekana ben girmediğim için, mekanı ben kümeslenemediğim için o özgüven eksikliğinden dolayı ben orada konuşamam dahi. Yani yapamam abi.
Yani horozluğumu yapacağım diyorsun yani.
Horoz ben olmam lazım.
Horozluğumu yapamadığım sürece
Horozun ben olmam lazım. <laughs> Ben tavuk olamam.
<chuckles>
<laughs> Ben tavuk olamam.
Enteresan. Yani o kadar zamandır tanıyorum seni, bu yanını bilmiyordum mesela. Yani evli mutlu çocuklu olduğun için buradan da söyleyelim.
Ya neler neler vardır işte. Evet. <coughs> Bunu da belirtelim, evet.
<chuckles> Muhtemelen.
<laughs> Hı hı.
Evet, bunu da belirtmek önemli. <chuckles> Bu yüzden sanırım bu yanını hiç keşfedememiştim. O yüzden dürüst olduğun için teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederiz. Her zaman her zaman dürüstüz.
<chuckles> Acaba Gökhan'la Zehra bu konu hakkında ne düşünüyor? Yani ben Zehra'nın çok özenli olup da Gökhan'ın paranoyak bir şekilde daha daha özenli olabileceğini düşünüyorum mesela. Var mı senin bir fikrin?
Bak Gökhan şöyle bir enteresan bir adam. Bu özellik mesela bende yok. Öyle bir yere getirir ki muhabbeti. Seninle konuşurken cümlelerin arasında, konuşmanın arasında sana böyle 3 tane restoran ismi sunar. 3 tane seçeneği sana verir. Sen de o 3 seçenekten birini seçersin. Sana öyle bir his verir ki mekanı sen seçtin hissi. Ama halbuki çakal mekanı biliyor arkada, anladın mı? Sen oraya gidersin önce. Ya istiyorsan 5 saat önce git. Leyli. Sıkıntı yok yani. Adam mekanı biliyor. Aslında bak bu tarz şeylerde Gökhan iyidir bu konularda.
Anladım.
O yüzden ben ona güveniyorum yani. O bence çok daha açıklayıcı, çok daha güzel şeyler söyleyecektir. Zehra'da bir kokoşluk seziyorum yani. Onda böyle birazcık pahalı bir mekana giderim, götürürüm havası vardır bence. Sen ne diyorsun?
Yani ben aksini düşünüyorum.
Aa.
Bence hoşlandığında çok daha uyumlu bir yapıya sahip olduğunu düşünüyorum. Ama kontrolü sever diye düşünüyorum. Dolayısıyla ilk buluşmaya elinden geldiğince erken gideceğini düşünüyorum ben. Benim fikrim, düşüncem bu yönde. Tabii ki kendileri bu konu hakkında ne söylerler onu da göreceğiz.
Onu da görürüz ikinci bölümde. İyi, ne yapalım? Bitirelim mi bölümü?
Yani bence ilk bölüm için ufak bir tanıtım oldu. Gayet de güzel oldu.
Tanışmış olduk.
İzleyicilerimize biraz olsun kapatmadan önce belki de formatımızdan bahsedelim. Bu yeni bölüm Aslında yeni konularla ve bol eğlence ve bol kahkahayla birlikte size güzel dakikalar yaşatacak. Semih'in ve Ata'nın daha önce yapmış olduğu sohbetin dışında bazı sürprizler de sizi bekliyor olacak. Şimdilik söylemek bence doğru değil. Bunun için Zehra ile Gökhan'ın da yayında olmasını bekleyelim. Hep birlikte bu konuya değinelim diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Hep beraber bir oturup güzel bir bölüm yapıp orada da muhabbetimiz arasında bu notları tık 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 serpiştiririz. Zaten izledikçe de bizleri de anlayacaksınız. Kişiliklerimizi belki biraz analiz edeceksiniz ama belki de edemeyeceksiniz. Çünkü farklı bir kişiliklere de bürünmüş olabiliriz. Bunları da ilerleyen bölümlerde sizler fark etmiş olacaksınız.
İlk etapta Semih'i de özlüyor olabilirsiniz ama maalesef kendisi bizi yarı yolda bıraktığı için, daha doğrusu Ata'yı yarı yolda bıraktığı için kendisi aramızda değil ama gelir mi?
Yok. Değil maalesef. Gelir gelir. Semih gelir.
Zaman gösterir. Gelirse biz alır mıyız? Onu da zaman gösterir.
Bakacağız abi.
<laughs> Kendisine buradan selam olsun.
<laughs> Olsun. Evet arkadaşlar, o zaman ilk bölümü kapatıyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Toronto'dan selamlar.
Kendinize iyi bakın. New York'tan selamlar.